Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Ama ilk oynayışım bu. Şimdi daha yeni yükledim. Eskiden oynuyordum ama hala oynuyorum. Daha yeni yükledim ama. Şimdi maç yapacağım. Maç yapacağım şimdi. Evet, girdik. Böyle kıyafetlerim falan böyle. Böyle şey var. Burada. Şunu giyeceğim. Bu bana daha çok yakışıyor. Şuradan paraşüt alayım ben. Paraşütümü aldım. What he goes Mati Evet arkadaşlar, maça başladık. Başlıyoruz. Maçinho başlayınıyor. Herkesi patates ediniyor. La kapışmak isteyen gelsin. Buradayız. Baba. Evet arkadaşlar, şu maç başlasın. Şu maç başlasın, ben hemen geliyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Ve arkadaşlar geldik şimdi uçağa. Birazdan maç başlayacak. Şimdi maç dediğim futbol maçı değil tabii ki de, yani PUBG işte. Evet, maça geçeceğiz. Başlayacağız. Maça başlayacağız. Şimdi ben nereye atlasam? Bakalım. Nereye atlayayım? Ben Pochinki'ye gideceğim. Tam da yolumuzun üstü. Pochinki. Pochinki'ye atlayayım. Pochinki School. Bir tane şeyim var da ben göstermeyeyim ama. Gösterirsem ölürüz. Ban yerim yani. Rahatladım arkadaşlar şimdi Pochinki'ye. Wassalamualaikum, I'm for you. I'm jumbo. I'm for you. Ya kim beni takip ediyor? Hayırdır kardeşim? Beni takip eden mi var? Yürüyün gidin. Allah, boş boş. Takip etmeyin beni ya. Vururum ağzınıza. Arkadaşlar daha yeni başladım. 2 dakika olmuş. Daha yeni başladım da. Zaten 2 dakika olsa bir şey olmuyor. Neyse maça ya. Of, boş boş konuşuyorum. Şuraya atlayacağım. Ve arkadaşlar şimdiden itibaren ilk defa buraya geldim. İnşallah hemen ölmem. Ölürsem geçmiş olsun dayıcım, bay. Ben öyle şey gibi oynayamıyorum ki e-sporcular gibi. Nasıl yenim ben bunları? Sanki sanarsın ben Barış. Barış abi.
Ay, geleni böyle vurmak zorundayım çünkü. Kim? Of of. Öl lan öl. Oh. Bunda kesin var ya. Arkadaşı vardır. Çok iyi. Akrep. Ananı avradını sikeyim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Okey. Ne diyorsun mübarek? Sen ne diyorsun? AK. Lan 4x'i çıkar AK'den. Şuraya bir yere koy. 4x AK olmaz. Şunu basayım ben. Adam nasıl vurdu ya? Abi korktum ya. Arkadaşlar öyle bir yani sıktı ki götüm tutuştu. Oğlum yatıyor mu lan o yerde? Evet tamam, yatmıyormuş. İç şu enerji içeceklerini ya. Her an gelebilir. Sen ayağımızı denk almamız gerekiyor. Yani her an gelebilir. Gelirse de ben yani geçmiş olsun bana. Şimdi gel. Şimdi gel lan. Şimdi gel bakayım gelebiliyor mu hadi. Gel şimdi. O bak orada biri var. Oğlum sen ne duruyorsun orada ya? Of tam nişan. Çık çık. Çık da vurayım seni. Çık da vurayım seni dayı. Çık çık. Çık bakayım. Helal. Al bak karşındayım, çık. Çıksana. Korktun mu? Çıksana. Yok. Güzel. Müthiş. Şu kapıyı kırarsam. Kapıyı kırdım. Güzel oldu. Bombam da yok. Sis atacağım. Attım. Bak bak bakışa bak. Ha, şimdi siktir git hadi. Şerefsiz ya. Ne yapıyor ya? Gel in aşağı atla. Ya da ben geliyorum. Sis attım bir de buraya. Otur lan. Aha güzel. AK. Oo çok güzel.
Şunu bir basayım. Şunu da ha. Çok iyi oldu. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aşağıda da mermiler falan vardı ama AK mermisi. Of, ikinci AK. Ben Scar'la oynayacağım. Scar. Para alacağım. Gittim kendime şey alacağım bir tane. 5.56. Bak. Kanka. Dokunmayacağım, dur ya. Kaçta 7 dakika olmuş. Ha. Şimdi market geride kaldı ama. Ha, burada biri var. Sen kimsin, bakıyorsun bana? Of, iki kişi. Çık. Çık. O kim o mal mal sıkıyor? Dayıcım sen mal mısın? Sen dur ya. Dayı selam. Dur dur. Dayı selam. Kanka sen oraya vuracağım bilmiyor musun? Ben kapıyı kırarım. Seni var ya patlatacağım, gel. Gel gel. Sen. Amına kodumun çocuğu seni. Size tek sıkar 9 mermi mi vuracağım seni? Ya 9 mermi. Tek atacağım, gel gel. Oğlum neredesin? Neredesin lan sen? Götür lan beni Ayşe abine. Götür. Nerede amına koyayım? Lan sen de bir çık ayağımın altından. Vurmayayım. Ha tamam dur. Oh, 5 oldu. Neredesin sen? Ha tamam oldu. Sen de şunu sıkacağım. 5 al 5 kill. Rahat. Geceler, geceler, azal geceler. Allah azal yanalım.
Ay vay. Vay vay. Bu ne lan bu? Bu ne? Ha, o tamam dur. Bu kötü bir şey belli ki. Şimdi harcamayayım. Yani bir adam falan gelirse harcayacağım. Ne o, ben anlamadım da neyse. Şunu olta yap. Al. Öyle yapayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şey nerede? Lan. Arkadaşlar. Adamı göstersenize bana. Nerede sıkıyor mal? Ha. Nereden sıkıyor? Nasıl bir şey? Aa, böyle. Dur dur. Ben sana ne yapacağım biliyorum. Nereden sıkıyor? Yukarıdan galiba. Dayı bak. Git bak, öldürmeyeyim seni bak. Bak. Öldürmek istemiyorum. Dokunmak istemiyorum bak. Rahat dur. Tamam, rahat dur. Canım gitti lan harbiden. Can basmam gerekiyor. Vay vay. Vay vay vay. Arkadaşlar, adam nerede? Vay vay. Vay vay. Dayıcım. Neredesin? Ne vurdum? Bak sıktı yine bak. Bak oğlum. Nerede olduğunu söyle. Ha, sen oradasın. Ben seni görmüyorum. Bak çık istiyorsan vuracağım. Bak oğlum. Pochinki'nin anası avradı. Allah Allah. Yeşil alan, kırmızı alandayız. Mermi lazım, mermi lazım. Of abi, bomba ne ya? Allah'ım ya. Kötü patladı arkadaşlar. Hayır ya. Ya. Kırmızı alandayız. Amına kodum çocukları ya. 2 numara. Neredesin kardeşim?
Ne gibi? Hocam hanımefendiler de sohbete teşviksinler.
2 numaraya.
Senin ben amına koyayım ya. Geri zekalı ya. Mal amına koyayım ya. Lan neredesin? Geri zekalı. Ha, siktir git. Amına soktum. Kendimi öldüremiyor mu ben? Çıkmak istiyorum. Heh. Senin ben amına koyayım sen. Allah aşkına ne yaptığını bir... 3 kili var geri zekalı. Bak alan dışında ya. Alan dışında 3 kili var arkadaşlar. Geri zekalı. Beni niye orospu kaldırmıyorsun beni? Nasıl soktuğumu götü ya. Lan vurun şunu ya. Salak. Vur şunu ya. 2 numaraya bak. Ta nerede? Geber artık. Ya arkadaşlar çıkıyorum ben. Arkadaşlar yeter bu kadar ya. Ben çok sıkıldım. Oyun çok sıkıcıymış arkadaşlar. Bu video bu kadar yeter. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bye. Bye. Vallahi bye. Hadi bye. Hadi görüşerek. Bye bye.